Adam oyunu buldum. Evet, böyle garip bir şey. Mesela şurada böyle G T A gibi örümcek adam oyunu yazın, gelecek yani. Evet, ben helikopter dumanlattım, helikopter çaldım. Helikopter, helikopter çaldım bir tane. Lan niye iniyorsun gerizekalı? Evet, böyle örümcek adamımız var. Evet, bazen bu yazı geliyor, üzerine tıklıyoruz ve şöyle reklam geliyor. Hemen çıkabiliyoruz. Not kame diyoruz. Evet, çıktık. Böyle örümcek adam özellikleri bildiğiniz gibi. Şöyle hoppala yapabiliyoruz. Örümcek adamımız böyle uçabiliyor. Hoppala. Evet, öyle uçabiliyor. Sonra öyle inelim. Ve hırsızlıklar falan filan başlayak. Görün şu helikopteri bir alalım. Evet, dün telefon virüs bulaşmıştı. Bulaşmıştı. Yani telefon virüs girmişti ve reklam gele duruyordu. O yüzden oyun video atamadım. Ve Cavidan kanalı yasakladılar. Çünkü on üç yaş üzerinde çekilir ve de yani on üç yaş üzerindeyim diye. Yani şöyle helikopter helikopter. Evet, işte tam şu an helikopter yapabiliriz. Şöyle gidelim. Durun, şöyle helikopterle gidelim. Ya ne diyorsun be kardeşim ya? Amma da hırslattın ha beni lan. Oyunlar da güzel, fena sayılmaz he. Dur çıkak şurada. Evet, böyle helikopterle ateş yapabiliyoruz ama ben yapamadım. Dur ya, şöyle şuraya şimdi bir gördüğünüz gibi orada patladı. Patladı patladı. Kötüleri hakladı. E şöyle inelim size iyi görün diye helikopter aşağı yapıyorum. Yani yat aşağı bakayım. Gördünüz. Evet. Şimdi tam göstereyim. Mesela ben şuradayım. Yani bakın attım, gördüğünüz duman çıktı. Ve helikopterden atlayacağız birazdan şöyle. Helikopter helikopterden atlıyoruz. Diyor. Sen örümcek adam değil misin? Lan korkmazsın ha böyle şeylerden. Lan ne diyorsun ya? İkisi bir gelip duruyor. Allah hırslattı bu beni. Çık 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 lan. Allah Allah. Lan manyak mısın birader? Ha çıldırmışsın ha. Adam bize vuruyor. Lan öldürdü lan bizi. Arkadaşlar oğlum öldürdü bizi.
Ha neyse kardeşim ya. Gene ama aklım getiriyorum vallahi kafanı kıracağım ya seni. Hmm, hmm. Helikopter helikopter falan lazım. İnsan peşimizde böyle kötü insanlar var. Her insanın bizi gebertmeye çalışıyor sanırım. Bu da hızlı koşmak. Kaç Yiğit kaç. Bunlar bizi becerecek. Dur ya. Alt tarafı kanatlarımı açtım ya. Ya atla, kaçma, kaçmam lazım ya buralardan. He. Huh. Eh, jetpack diyoruz. Jetpack var. Örümcek adamımızda ağım var oğlum. Jetpack ne ne ya? Dur ya biz şöyle bir helikopter pisti arayalım. Evet helikopter pisti. Oraya helikopter inmesi lazım herhalde. Oy fena da araba var ha. O arabayı göstereyim mi ya size? Bu şöyle göstereyim. Ulan Lambo gibi sanırım Lambo arkadaşlar. Ulan. Şunu arabaya bak be. Vallahi güzel araba. Ne örümcek adam oyun yazın gelecek. Çok eğlenceli bir oyun. Şu an ben oynuyorum görüyorsunuz. Vallahi Lambo'yu almayıp ben helikopter, evet şöyle yükseğe çıkalım. Yüksekten helikopter helikopter arayacağız. Lan sus sus. Sesin çıkmasın ha. Ee, bu da bizim Rainbow ya. Eh bizim oyun lan bu. Biz videosunu çekmiştik. Ee, üstte ben telefonum logosu. Şu an onunla video çekiyorum. Evet. Hmm, Samsung Galaxy telefonum şimdiden diyeyim. Evet şu tepeye çıkmamız lazım. Tepeleri tepeleri. Camiyi bulduk. Allah oyunda ilk cami bulan adam bul. Var lan. Şöyle caminin üzerine çıkak bence. Dur çık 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 da çıkamıyoruz ha. Öyle ne yapayım ben? Şöyle gelsek gelsek. Aşiromba diyerek şuraya gelsek. Şurada duralım. Evet camiye geldik. Bu, yani bizim amacımız helikopter helikopter bulmak olsun yani. İlk videoda helikopterle karşılamıştım sizi. Yani onu çalmıştım. O çaldığım helikopteri şimdi arayacağız. Ve çalmaya çalışacağız. Burası taksici işi mi? Anne güzel işmiş he. Evet Ömrü'nün bildiğiniz üzere şöyle atlıyoruz. Dur şöyle.
Şöyle jetpack var diye olmuyor. Mesela peşimde kötü adamlar var diye böyle havalarda süzülüyorum. Yani havalarda süzülmem lazım. Yoksa adam, kötü adamlar bizi bulur öldürür. Aa, helikopter hep pisti var ama helikopterin kendisi yok. Evet, niye helikopter oraya bıraktı diye sorunuz. Ona duman çıkıyordu ya. Gördünüz siz de. Duman çıkıyor diye onu sürmeyecektik. O yüzden ben de onu bırakıp geldim yani. E, bu taraflarda olacağı benziyor. Helikopter, helikopter. Vay ya. Güzel arabalar var. Ben onun devamında hiç araba sürmedim. Çünkü daha dün yükledim oyunu. Arabayı Allah bari. E şöyle kaçak. Yok sen sürmüş müydüm ya? Arabalar. Oho! Vallahi tank bulduk lan. Vallahi tank bulduk lan. Şöyle ben onu bayağı tank buldum lan. Videoda tank bulduk lan. Tank ne alaka oğlum? Tank varsa helikopter nasıl yok lan? Lan tank var ama helikopter yok ya. Lan burası askeri alan mı? O ne ya? Bakak ya. Allah şunu kaçak gidek ya. Askeri alana gelmişiz sanırım biz. Allah sanırım askeri alandayız lan. Allah. Ah, ben o zaman Allah şunu kaçak gidek ya. Tank Allah da. Başka bir şey istemiyorum lan ben. Hoppala kaç it kaç. Bunlar bizi becerecek. Kaç it kaç. Oha lan tankta sürmeye olmuyor ha. Vallahi olmuyor ha. Lan gitmiyor. Şuraya bir bombalama. Oho. Yani iyi ki bu, biz bununla kovalamıyorlar. Oha niye dumanlandı lan bu? Aha, vallahi bir şeyler oluyor tanka. İnşallah patlam. Ulan Lambo'yu gördünüz mü ya? Lan! Ulan Lambo'nun peşince gideceğim dedik. Bu aynı inşallah Lambo'yu buluruz ya. Ben bunun amacım Lambo'yu bulmak olsun ya. Helikopteri helikopter zaten girişte yaptık. Kutu kutu kutu. Kutu kutu.
Kaç Yiğit kaç. Aha vallahi polis geldi. Görüyorsunuz, ol sana bombe lan. Sen polissense biz de molisiz kardeş. Oy biz tankı bırakmamız lazım ya. Tank çünkü yavaş gidiyor ve sürmeye olmuyor ya o tankı. Oy Allah, tankı dumanlattılar ya. Ben de diyorum bunlar ne ya? Kaç Yiğit kaç. O arabayı gördün. O, sür git lan sen de. Polis misin molis misin belli değil. Lan helikopter de hiçbir yerde yok ya. Lan bizim gör lan gördüğümüz lamba burada lan. Harbi gördüğümüz lamba burada la. Harbi burada. Vallahi gördüm burada. Vallahi atla tanktan. Kaç it kaç. Bizim aradığımız lamba ya buradaymış. Ben diyorum nerede bu lamba? Beş yıldız peşimizde. Ama helikopter helikopter yok. Lan ya bir helikopterde bulamadık ya. Ama onda böyle tank helikopter vurmak kolay. Harbi kolay baksanıza ya. Bir, aha bizim Lambo da buraya geldi şimdi. Allah. Bu Iron Man. Uy fena. Ulan bir gaza bastım gitti ya. Uy. Vallahi billahi tank gidiyor ha. Oy. Vallahi ben bu tank parasını satarım la. Vallahi araba fena başa bela lan. Harbi fena başa bela lan araba. Lan harbi sürmeyi olmuyor ya arabayı. Lan lan bunu patla. Alman demir adam ya. Kafası Iron Man adamı, bedeni örümcek adamı. Arabaları sürmek azıcık zor. No, kendimiz yapıyoruz. Oh. Haşimi şu mişu. Ost Allah. Domino da Tokyo. Domino da Josio. E, kendi şarkımı kendim yaptım. Domino da Tokyo. Domino da Tokyo. Domino da Josio. Domino da Tokyo. Domino da Şaka. Bunu ben sadece arabaya Domino da Tokyo. Domino da Josio. Uy. Evet arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Bay bay.